Marmaray'da sigara içen bir yolcu güvenlik görevlileri tarafından yaka paça dışarı çıkarıldı. Show Haber WhatsApp ihbar hattına gönderilen o anlarla devam ediyoruz.
Pardon arkadaşlar, ne yapıyorsunuz siz?
Sigara içiyoruz.
Hiç olmayacak bir şey yapıp trende sigara içmeye kalkışınca güvenlik görevlisi devreye girdi, yaka paça dışarı attı. İki arkadaş Marmaray'a bindi. Biri kuralları hiçe sayıp sigara içerken diğeri de o anları kaydetmeye başladı. Trenin Süreyya Plajı istasyonuna yanaşmasıyla yolcular güvenlik görevlilerine haber verdi.
Gel, gel dışarı.
Evet.
Gel dışarı, burada iç gel.
İçmiyorum içeride.
Hadi.
Kuralları ihlal edip onlarca kişiyi duman altında bırakan yolcu Marmaray'dan yaka paça dışarı çıkarıldı. Herkes rahat bir nefes aldı.